Türkiye'de yakın zamanda yaşanan bir dijital diploma vakası, eğitim ve kimlik doğrulama sistemlerinin ne kadar kırılgan olabileceğini tüm çıplaklığıyla gösterdi. Bu olayda sahte diplomalar sisteme yüklenerek doğrulama yapıldığında gerçek diploma gibi görünüyordu. Ve en tehlikelisi, bu durum YÖKSİS ve E-Devlet üzerinde fark edilmeden işliyordu. Peki nasıl oluyor bu? Aslında iki ana yöntem var. Birinci yöntem, kimlik hırsızlığıyla diploma üretmek. Saldırgan bir kişinin kimlik bilgilerini ele geçiriyor, sahte bir kimlik düzenliyor ve bu kimlik üzerinden e-imza alıyor. Sonra bu e-imza ile diplomayı sisteme resmi onaylı gibi ekliyor. Sistem açısından her şey tamamen yasal görünüyor. İkinci yöntem, mevcut e-imzaların kötüye kullanılması. Bu kez öğrencinin ya da yetkilinin e-imzası ele geçiriliyor. Uzaktan erişim veya fiziksel kopyalama ile, özellikle U S B bağlantıları ve korunmasız cihazlar bu işi çok kolaylaştırıyor. Ve diplomanın sisteme yüklenmesiyle birlikte YÖKSİS onu e-Devlet'e entegre ediyor, resmi kayıtlara ekliyor. Sahte belge bir anda gerçekmiş gibi görünüyor. Bazen üzerindeki isim gerçekte var olmayan birine ait olabiliyor ya da belge kişinin hiç okumadığı bir okulu gösteriyor. Aslında kimlik hırsızlığı ve dijital imza kötüye kullanımı yeni değil. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri hem Avrupa'da hem Amerika'da dijitalleşme sürecinde aynı problemler yaşandı. Sorunun temelinde altyapısal güvenlik eksikleri var. Burada devreye Public Key Infrastructure yani açık anahtar altyapısı giriyor. Bu sistemde her kullanıcının yalnızca kendisine ait private key yani özel anahtarı var. Herkese açık anahtar ise şifreleme ve doğrulamada kullanılıyor. Ama sahte kimlikler veya ele geçirilmiş e-imzalar bu doğrulamayı atlatabiliyor. Bir diğer kritik güvenlik aracı Hardware Security Module yani donanımsal güvenlik modülü. Özel anahtarlar bu donanım içinde güvenli bir şekilde saklanıyor. Sadece yetkili işlemler sırasında kullanılıyor. Böylece kopyalanmaları veya izinsiz kullanılmaları engelleniyor. Diploma onay sürecinde tek bir kişinin e-imzasına güvenmek çok büyük bir risk. En az üç aşamalı doğrulama şart: bir. Üniversite yetkilisi, iki. Akademik görevli, üç. Bağımsız bir üçüncü taraf. Bu zincir kırılmadığı sürece sahte belgeler sisteme kolayca giremez. Sonuç olarak, Türkiye'de dijital diploma ve e-imza güvenliği, kimlik doğrulama ve çok katmanlı yetkilendirme eksikleri nedeniyle risk altında. Ama Public Key Infrastructure yani açık anahtar altyapısı, Hardware Security Module yani donanımsal güvenlik modülü ve çoklu onay sistemleri bu riskleri önemli ölçüde azaltabilir. Unutmayın, güvenlik tek bir adımda değil, katmanlar halinde inşa edilir.